Şeriatı yaşamamız, bilmemiz ve yaşamamız gerekir ve bu şeriatın hükümlerini bildikten sonra Allah'a yakin elde etmek, Allah'a daha sevimli kul olabilmek yollarını arayacağız. Kutsi hadiste Allahu Teala buyuruyor ki, kulum farz ibadetlerini yerine getirdiğinde ben o kulumu çok severim. Daha sonra bu kulum nafilelerle iştigal etmeye başlar. O kulumu öyle severim ki artık o kulumun gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Evet, biz farz ibadetleri yerine getirdiğimiz zaman Allah'ın sevdiği kulları arasına girmiş oluruz. Allah'ın bize farz kıldığı şeriat hükümleri diye emrettiği ibadetleri yerine getirdiğimiz zaman. İşte bunun ötesinde nafilelerle iştigal edersek müminlik dediğimiz, tevhid ehli olmak dediğimiz, ihsan sahibi mümin olmak dediğimiz mertebelere ise ancak bu farz ibadetleri yerine getirdikten sonra nafilelerle iştigal etmek ile varabiliriz. Dolayısıyla Allah'a farz olarak kulluk ibadetlerini yerine getirdikten sonra nafile ibadetler dediğimiz ibadetlerle iştigal etmeye başlarsak Allah'a daha da sevimli gelen kullar sınıfına girmiş oluruz ki ondan sonra diyor Allahu Teala, ben o kulumun, işte o nafilelerle iştigal eden kulumun gören gözü, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Demek ki Allah'a yakin elde etmek iddiamız varsa, gayemiz varsa, amacımız varsa, Allah'ın sevdiği kullarından olmak istiyorum diyorsak, Allah'ı bilmek, tanımak istiyorum diyorsak, yaptığımız öncelikle farz ibadetleri Allah'ın emrettiği şekilde yerine getirip daha sonra nafilelerle iştigal etmemiz gerekiyor. Bu nafileler her şeyde, namazdaki nafileler, oruçtaki nafileler, sadakadaki nafileler, zekattaki nafileler, yani her alanda farz olan tüm ibadetlerin nafilesi de vardır. Bu manada bütün nafilelerle de iştigal etmemiz gerekir ki Allah'a yakin elde edebilelim. Onun için özellikle bunu belirtiyoruz. Şeriat bizi bağlayıcıdır. Resulullah Efendimiz getirmiş olduğu şeriatın hükümlerinin hepsini harfiyen yaşamıştır ve bize de bunları yaşamamızı emretmiştir, tavsiye etmiştir. Eğer ki Müslümanım, müminim diyorsak, Allah'ı bilmek, tanımak yolunda gayretimiz var diyorsak, şeriatın hükümlerini harfiyen yerine getirmemiz gerektiğini de bir defa bilelim.